Evet değerli gönül dostları, ben Aşık Arif Gülcani. Diyor gönül çalamazsan aşkın telini, ne mızraba dokun ne teli incit. Eğer çekemezsen gülün kahrını, ne yaprağa dokun ne dalı incit. Her günün bir güzelliği vardır değerli gönül dostları. Bugün de Susuz'a bağlı Yaylacık köyündeyiz değerli gönül dostları. Arif Gülcani gönlünde telinde neler var sizlere paylaşacağız. Sağ olun, var olun. Hele umutlarım soldu gitti, ne diyeyim sana dünya. Anam babam öldü gitti, dertler koydum bana dünya. Bana dünya, bana dünya, hani baba bana dünya. Ele razı kaldım kaderime, hiç baktım mı kederime. Beni sardım bak tornayı, seslenirim sana dünyayı. Hele dünya dünya zalim dünyaya, seslenirim sana dünyayı. Hele Arif Gülcan'ın canım, yerlere döküldü kanım. Hele acı bendedir insanım, dayanamam buna dünyayı. Hele dünya dünya zalim dünyaya, dayanamam buna dünyayı. Yaşın on her şeye kon, yaşın yirmi gözlerin değil mi? Yaşın otuz yumruğun dokuz, yaşın kırk sakalı bıyığı yavaş yavaş kır. Yaşın elli işin belli, yaşın altmış toto yatmış, yaşın yetmiş işin bitmiş, yaşın seksen ha varsan ha yoksun, yaşın doksan gözlerini kapat dürüstünden dürüst, dümbele düz. Her yaşın güzelini bilen insanlara selam saygılar olsun.
Size kurban olsun canım, size kurban olsun canım. Bak Yaylacık köyündeyiz. Damarımda akan kanım, bak Yaylacık köyündeyiz. Köyündeyiz, köyündeyiz, bak Yaylacık köyündeyiz. Ha, gözlerimde akar yaşı, gözlerimde akar yaşı. Ha, beladan kurtulmaz başım, muhtar benim can kardeşim, şu Yaylacık köyündeyiz. Muhtar benim can kardeşim, şu Yaylacık köyündeyiz. Gülcanıyım varacağım, Gülcanıyım varacağım, gönüllere ereceğim. Sizi candan seveceğim, şu Yaylacık köyündeyim. Geldi geçti hayal gibi düş gibi hayaller hayaller.
Var ol aşık var.
Yanarım da geçen güne, yanarım fena yanarım. Yuvası bellisiz garip kuş gibi hayaller hayaller. Yanarım ben geçen güne, yanarım
Vallahi.
fena yanarım. Eşim dostum bir yüzüme gülmedin hayaller hayaller. Eren içti gitti aşığım, kalmadı baba kalmadı.
Var mı aşık?
Yaralı sineme sabah olmadın ayan ayan. Yanarım da geçen güne, yanarım fena yanarım.
Aman deniz oğlu bulamadım yolumu eller, eller. Felek kırdı kanadımı, kolumu buldu felek kolumu. Ben ölürsem garip koyun adımı eller, eller. Yanarım da geçen güne yanarım, felek yanarım.
Sağ ol abi, sağ ol.
Evet değerli gönül dostları, Allah hepinizi her zaman var eylesin. Yedi köye bir, bir tilki dadanır, yedi köye bir tilki dadanır. Sofi Baba'nın tavuklarına dadanan gibi bir tilki.
Sofra tavukları çok mu yemiş?
En sonunda bu tilkiyi yakalıyorlar efendim. Köylü düşüne dursun, bu tilkiye ne ceza verelim? Bakar ki ileriden iki yüz metre ileriden sağ sırtında bir aşık gidiyor. Ya diyor o aşıkı çağırın gelsin. Aşıklar çok gezen bilir ya. Belki bu derde bir çare bulsun. Aşık gelir. Selam aleyküm selam. Ya bu tilkiyi niye yakaladınız aşık? Bu tilki bizim yedi köyde ne gaz bıraktı ne tavuk. Buna ne ceza verelim? Ha, buna ceza vermek mi istiyorsun? Evet. Aşık çıkarır sazı, asın tilkinin boynuna. Niye? Bu saz bunun boynunda olduğu sürece bunun karnı doymaz. Dostum gönül defterine, dostum gönül defterine, yazı beni anlamadım. Ben bir saray o bir yolcu, ben bir saray o bir yolcu, gezdi beni anlamadım, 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 gezdi beni anlamadım. Burada verin, dışarıda alın. Çözemedim bu devamı, yitirmişim can yuvamı. Canım sağ olasın, gerek yok basında. Çözemedim bu devamı, yitirmişim can yuvamı. Kazma ile bu sinemi, kazma ile bu sinemi, kazdı beni anlamadım, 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 geldi benim anlamadım. Çoban tutmaz dersi, yıkıldı bu garip üstü. Çoban tutmaz dersi, yıkıldı bu garip üstü. İhtibar ettim dostum, ezdi benim anlamadım. İhtibar ettim dostum, ezdi benim anlamadım. Anlamadım, anlamadım, ezdi benim anlamadım. Anlamadım, anlamadım, ezdi benim anlamadım.
Çok sağ olun. Sağ olun, var olun.
Sağ olun, var olun baba.
Evet değerli gönül dostları, dedik ya köy köy gezintilerimize devam ediyoruz. Yine e, Sus'a bağlı Yaylacık köyündeyiz. Aynı zamanda Yaylacık köyünde taziye evindeyiz. Taziye evinde olduğumuz e, anda da ve köyümüzün muhtarı, güzel yakışıklı muhtarımızla beraberiz. Muhtarım bir tanıyalım sizi.
Cafer Mamay, Yaylacık Köyü muhtarı.
Dönem.
İlk dönem, ilk dönem muhtarlık yapıyorum.
Nasılsınız muhtarım, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim, sağ olun.
Bugün de bize kapınızı açtınız.
Evet, baş göz üstüne.
Teşekkür ediyorum. Sabahtan beri çekimlerde bize yara, e, gezdirdiniz, dolaştırdınız.
Evet, sağ olasın.
Katkıda bulundunuz. Teşekkür ediyorum size.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Aynı zamanda bu köy şehit köyüdür de.
Evet, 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 sağ olun.
Aynı iki tane şehidimiz var aynı zamanda. Mekanları cennet olsun. İlk dönemde değil mi muhtarım?
İlk dönem.
Ve güzel de bir taziye evi yaptırdınız aynı zamanda.
Evet, taziye evi yaptırdık, taziye evi yaptırdık, mezarlık yaptırdık, yollarımızı yaptırdık.
Hemen konuya giriyorum çünkü... Evet.
Çeşmeler.
Taziye evinde katkısı olan bizim köylülerimiz İstanbul'da, burada katkıları oldu.
Evet.
Herkese burada teşekkür ediyorum.
Ve bu bütün bunları da ilk kazandığın andan itibaren bugüne kadar yaptıkların.
Evet, ilk kazandığım andan itibaren başladım.
Bundan sonra faaliyetlerin, yapacakların.
Ya bundan sonra da yollardır, asfaltlama, ondan sonra köprü, yollar için uğraşacağız, su için uğraşacağız.
Evet. Evet. İnşallah.
Bizim su sıkıntılarımız var, depolarımız, kaptajlarımız eskiden yetmiş üçten beri yapılmış.
Evet.
O kaptajları yapmak istiyoruz. Kaymakam Bey söz verdi yapacağız diye.
Evet.
Onlarla uğraşacağız.
Evet. Ve e, meslektaşlarına, yani diğer muhtarlarımıza ne gibi bir seslenişte yap bulunabilirsiniz?
Muhtar teşekkür, bütün muhtar arkadaşlarına yap, burada muhtarlık yapan arkadaşlar hepsine yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum.
Yani ne diyoruz? Çalışsınlar diyoruz.
Ya çalışsınlar tabii. Buraya eğer muhtarlık oldu, muhtar, muhtarlığa seçildiğin zaman en azından köye hizmetin olsun.
Köyüne. Evet.
Köyüne katkın olsun. Bir şeyler yapmaya çalışın.
Evet.
Bunu diyorum yani.
Peki çok teşekkür ediyorum Sayın Muhtarım.
Ben teşekkür
Olan e, kardeşlerimize ne söylemek istersin efendim?
Kulübedeki arkadaşlarımıza, bütün köylülerimize, bütün akrabalarımıza hepsine burada çok teşekkür ediyorum. Bize katkılarından dolayı. Bize bu taziye yapımızda çok katkıları oldu. Yani bir şey yaptığımızda adamlar derhal köylülerimiz, arka İzmit, İstanbul, bunlar hepsi bize destek oluyorlar.
Evet.
Bu taziye evinde emeği geçen tüm köylülerimiz, akrabalarımıza teşekkür ediyoruz.
Hepsine bay bay teşekkür ederim.
Peki biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim e, bu köyümüzdeki, Yaylacık köyümüzdeki gezimizi tamamladık. Bir başka köyümüzde görüşünceye dek hoşça kalın. Sağ olun, var olun.